Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock oynayacağız. Arkadaşlar ben Skyblock'u itsjerryandharry serverında oynuyorum. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bayağı adam güçlü, yani neredeyse 3 hafta buçuktur adayı açtım. Şimdi adamı göstereceğim. Adamı gideyim. Arkadaşlar adada 2 kişiyiz arkadaşlar. Yani yalnız ben değilim. Arkadaşlar bize para verenleri göstereyim. Arkadaşlar internette Nagme'ler 70k sağ olsun. İşte. Arkadaşlar hepsini birer birer göstereceğim. Arkadaşlar oyunda arkadaşlar benim 400k vardı. Ortağımın da 700k'sı vardı. Arkadaşlar ben kendi paramı ortağıma verdim. İşte 500k bağışlamış. Ben kendi paramı ortağıma verdim. 2 tane spawner alacak. Ve arkadaşlar Skyblock kaçta oynuyorsun diye sorabilirsiniz. Skyblock 1'de oynuyorum. Yani gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar. Elmas falan. Açayım ya şu kapıları. Arkadaşlar işte büyük kaktüs farmımız çok büyük arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Ha işte şunu var arkadaşlar. Yani gökkuşağı koyunu var. Bunu da arkadaşlar diğer videoda göstereceğim bunu nasıl yapılıyor diye. Yani öyle de zor değil. Ve arkadaşlar belki arkadaşlar ben yakın sürede bağış yaptım. Bayağı bağış yaptım. Yani neredeyse 300k, 200k belki ben bağış yaptım. Yani item falan da olabilir. Arkadaşlar şurada havuç fermi vardı. Onu kırıyoruz. Yukarı kata taşıyacağız. İşte yukarı katta göstereyim. Sonra bir bir arkadaşlar sandıkları falan da göstereceğim. İşte arkadaşlar olta deniz şansı 2, kırılmazlık 3, peksi dokunuş 1. Arkadaşlar Ender Pearl atabilirim ama arkadaşlar yani 3 hafta buçuk için bence çok iyi yani bizim yaptığımız. Ama arkadaşlar çok da oyuna girmiyoruz. Yani tüm gün oyundasın falan filan öyle bir şey yok. Yani neredeyse günde 2 saat falan oluyoruz. 1 saat, 1 saat buçuk, 2 saat. İşte arkadaşlar Iron Golem. Şu tarafta, şu tarafta yapacağız. Arkadaşlar Iron Golem'e 64 tane köylü harcadık ya. Her bir işte 4 tane taraf var. Her birine 16 tane köylü. Köylü de tanesi 1500'den. Yani kendiniz düşünün. Süper mi?
Zaten su. Arkadaşlar başkalarını trollemek de olur ya. Şuraya mavi yün koyarak. Arkadaşlar ender chest'imde bir şeyler yok. Hepsini şuraya koydum. Arkadaşlar işte. Bak bir tane mi kömür kalmış ya. Buz. Buzumuz bayağı var. Arkadaşlar kum bizde bayağı var ama yine de alıyoruz. Yani satan olursa yani gelip bize satabilir. 2000'den alırım yani çok alırım. Toprak işte. Arkadaşlar elmas blok, demir blok 52 tane falan. Sonra ha, boşmuş. Elmas kazmalar, su kovası, lav kovası falan. Arkadaşlar bayağı da etimiz var. Arkadaşlar bir dakika, neden böyle verdi? Bu ACV ki bence hız 2 daha iyi yani. Bir dakika onu hıza dönüştüreyim. Bunu dönüştüreyim arkadaşlar. Şu mu hız ya? Ha, aynen. Arkadaşlar neden böyle yapıyorsun? Hadi be, neden beni üzüyorsun? Arkadaşlar bir dakika demir getireyim. Nedense olmadı ya. Arkadaşlar demirimiz yani bol geldim ya. ACV neden ACV yani? Bana hız lazım. Ne oldu lan? Oha. Bug mı yoksa ne? Ha, şimdi oldu. Hepsi ikisi. Bug mı ne arkadaşı? Arkadaş o kadar ha, bugmış. O kadar demir nereden çıktı bana diyor. Neyse işte itemler falan şurayı gösterdim. İşte buzlar, sertleştirilmiş kil falan filan. Arkadaşlar ilk zamanlarda yani ilk 3 gün falan bayağı oynadık yani şu kaktüs bayağı uğraştırdı bizi. Ama arkadaşlar biz yani 2 güne falan yeni server kuracağız. Skyblock server olacak. Yani hepinizi bekleriz. Yani belki burada oynamarız. Yani tüm eşyalarımızı belki bağış yapacağız. Yani açtığımız Skyblock serverında oynayacağız. Ve su yani birden lazım olur falan. Olmuyor, dağıttı ya her. Her neyse. Şurada yumurta var. Olmuyor. Yumurta nerede ya? Hayır şurada. Yumurtalarımız var. Arkadaşlar şunların içi dolu mu yoksa boş mu? Oha ya, hiçbir şey koymamış ya.
Şu olmalı var. Zaten yumurta bol koyalım tabi. Ne olacak ki zaten. Arkadaşlar şurası AFK yeri, yani AFK kalabiliyoruz ve kaktüs topluyor. Şurada arkadaşlar kaktüs, yani kaktüs verme buraya geliyor. Arkadaşlar yani Skype'tan aradım, üzgünüm. İşte arkadaşlar kaktüs verme toplamış biraz. Yani oraya kadar toplamış. Arkadaşlar kaktüsü ver. Arkadaşlar bayağı kaktüsümüz birikti. Yani satmıyoruz. Yani dün sattık, yani dün sabah sattık. Kaktüs de yine bayağı birikmiş. Arkadaşlar ve oyunda en çok bana yardımcı olanlardan biri işte Inuit'ten Nagmiler ve Kaptan Yunus abim. Kendisi benden büyük bayağı. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.